Kardeşler, hoca olmak, hatta alim olmak, müçtehit olmak, hiçbir insana kalplere hükmetme hakkı ve yetkisi vermez. Kalpler Allah'ın elindedir. Kimin kalbine imanın yerleştiğini, kiminkine de yerleşmediğini sadece Allah tayin edebilir. Bu hakkı kimseye vermedi ki Allah Teala. Bu hak kimseye verilmediğini belgeleyen en büyük belgelerden birisi nedir biliyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miraca çıkıp cehennemde yanan kafirleri yanar vaziyette o alemde gördüğü halde, münafıkların listesi onaylı bir şekilde önüne konduğu halde, ashabına şu adam münafıktır buna dikkat edin demedi hiçbir zaman. Kimseyi deşifre etmedi. Bildiği halde. Ve bilgisi de öyle bir antibiyotik ilacı yazayım sana der gibi bilgi değil. Son bilgiyi biliyordu. Son kararı biliyordu. Buna rağmen kimseye bu olayı deşifre etmedi. Kimsenin kalp durumunu açtırmadı. Çünkü böyle bir şey yapsaydı o, alimallah sarığı saran, kafasına bir sarık saran, hafif de sakalını uzatan milletin kalp cerrahı olurdu. Böyle bir şey yok ortada. Hatta münafıkların başı olan Abdullah İbni Übey İbni Selul, mel'un, münafık olduğuna dair yüzlerce belge bulunduğu halde, cehennemi boylayıp Rabbinin huzuruna bir münafık olarak gideceği zaman yine münafıkça bir politika izledi. İşi gücü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tuzak kurmak olduğu halde, Uhut meydanında yahu bu Muhammed bizi tuzağa düşürdü deyip 300 kişiyi alıp geri çekilip oradaki perişanlığa sebep olan birisi olduğu halde, Medine'ye dönünce şu düşük adamları, Efendimiz'i kastederek, ashabı kastederek, şu düşük adamları Medine'den atacağım. Kim güçlü kim güçsüz görülecek diyen münafık birisi olduğu halde, son nefesinde papucun pahalı olduğunu anlayınca çocuklarını gönderdi. Muhammed cübbesini bana versin, kefen yapayım onu dedi.
İman yok, kalp boş, elbiseye güveniyor. Peygamberin elbisesiyle kefen yapacak, melekler de ondan çekinip azap etmeyecekler ona. Efendimiz aleyhisselam cübbesini ona göndermeye meyledince ashab-ı itiraz etmişler. Ne yapıyorsun ya Resulallah? Bunun yaptığı hakaretler. Bu yeter ya. Bu ufak bir hakaret mi yaptı bize bu? Uhud'da perişan etti bizi. Kur'an ayet indirdi. لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْاَذَلْ. Yolculuktan dönüyorlar. Medine'ye gidince göstereceğim size diyor. Siz Medine'ye dışarıdan gelmiş çapulcular, atacağım sizi Medine'den diyor. Bunu peygamberin yanında söyleyen bir adam pabucun pahalı olduğunu anlayınca cübbeye sarıldı hemen. Peygamberin cübbesini getirin bana, onu kefen yapın dedi çocuklarına. Efendimiz Aleyhisselam verecek gibi olunca ashab, olmaz ya Resulallah, yani bu kadar da yeter deyince buyurdu ki, benim cübbem ona fayda etmez mezarda ama bu ilişki sayesinde onun ailesini satın alırız dedi. Öyle oldu nitekim. O cehenneme boylanınca geride kalan nesli iman ettiler. Sosyal ilişki bunun özeti. Ama her halükarda Efendimiz Aleyhisselam ayağa kalkıp zındık münafık, Azrail'i görünce mi aklına geldi benim cübbem demedi. Usul bu değil dinde. Usul bu değil.